P K'da da pek şansımız yok ama olsun. Sıkıntı yok. Botlar, insana karışık. Nereye atlayacağımızı anladın değil mi?
Oraya yetişemeyebilirim ya. Çok adam iniyor abi. Bu ne ya?
İnsin oğlum bırak.
Ben öleceğim ki şimdi.
Ben indim.
Daha inemedim. Bana baksana, hayvan gibi süzülüyorum hala.
Beni takip edeydin keşke, neyse.
Ya abi oyunu paraşüt kullanmayı bilmiyorum. Sen hala bir şeyler konuşuyorsun ya.
Diyorum ki beni takip etseydin, hani vardı öyle takip.
Ya ne fark eder seni takip... Ne o, P U B G Mobile mi? Var mı öyle şeyler?
Var.
Engelli sandalyesi var. Lazım sana.
Sana lazım.
Binadan hiçbir şey çıkmadı. Şaka mı? Yardımcı görüş nasıl açılıyordu ya?
Birini aldım.
iki yüz kırk dokuzum var. Savaşa mı bir baksak ya?
Dur bir oğlum, bir silah bulak önce. Bulmuşlar. Ben yukarıda o herifle uğraşırken.
Düştü.
Ölüyorum. Abi gel bir şeyler yap.
Ölme be. Sen niye yanıma gelmedin ki?
Arkadaşını kaldıracak.
Nerede?
Gel. Ha, kaldırdı galiba.
Dur dur.
Soldan mı geliyor? Ha, öldü. Kaldıramadı. Helal sana Gökhan abi.
Gökhan mı? Gökhan kim lan?
Ya replik abi, yorma adamı. Çok yoruyorsun be Tarık abi ya.
<laughs>
Harbi diyorum, yoruyorsun abi ya.
Allah Allah, merak ettik.
Replik ya.
Ha.
Allah çarpsın replik. Kur'an çarpsın replik.
Tamam, anladık anladık.
Bu ne oluyor ya? Kum fırtınası çıktı.
Ha, burada oldu ya.
M iki yüz kırk dokuzu acaba dört x sprey atar mıyım?
Aynen. Bunca yıldır oynuyorum, ben yapamıyorum. Kesinlikle yaparsın. Neredesin lan? Ölme de.
Yer gibi ya. üç x var burada.
Tamam, dördüm, dördüm var. Ben tamamım ama silahım şey. Bu ne, kamuflaj var.
Benim mermim az. beş elli altı varsa alırım.
Var. Var var. Special attı, sıkıntı olmaz.
Hoppa. Reis.
Oğlum.
Nasıl oldu o iş ya?
Aa, nasıl oldu acaba? Boş boş gidip gidip ölüyorsun ha. Bu genelde ben yapardım bu salaklığı da.
Abi en son iki yıl önce oynadım. Adamı fitil etme ya. Ne çok konuşuyorsun ya.
Hı.
Tüm almaya da gelmiyorsun.
Geliyorum. Oha, sen ölmüşsün.
Sen loot attığın için abi.
Loot bakmadım ki oğlum. Başkası tarafından öldüm. Geliyorum, şu üste bakıp hemen geliyorum.
Abi üste daha niye bakıyorsun? Gel bak ben savaşa girdim gel.
Hemen geliyorum. on saniye ver.
Koşma abi dur.
Tamam.
Biri düştü.
Öbürü de mi düştü?
Diğerinden haberim yok. Nasıl atıyorduk ya bir kısmını?
Sağa tıkla.
C T R'de miydi?
Ha.
C T R'de sağ tık. B R coin'le bir şey alınıyor mu?
Bilmem ki. Ona ben de yabancıyım. M dört bulsam rahat edeceğim ya.
Evet evet ha, adamlar olabilir buralarda.
Tamam.
Ne bulsan?
M dört.
yedi tane medkit var lazımsa.
Var bende ya. Üç tane. Sonra alırım. Lazım olduğu zaman. Sen değilsin değil mi o?
Hangisi bence?
Ha bu. Öldürdüm. Hem de Beryl'le üç x'e taradım anasını satayım adamı. Arkadaş.
Direkt mi öldü o?
Direkt öldü. Arkadaşını kurtarıyordu. Bu mavi şeyden. M dördün olsun. Çıkmadı.
Ben bu yaprağımın gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yalan.
Aha. Havai fişek patlayacak Kerem, kaç. Havaya bak. E patlamadı. Ha patladı.
Ya sesine mi gitsek ya?
Bizi severler Kerem, boşver.
Ya niye sevsinler abi? Ben bu oyuna savaşmak için girdim ya.
Tamam doğru söylüyorsun da severler, okşarlar.
Bak ben neredeyim, sen neredesin? Alan geliyor, sen hala aç gözlü gibi böyle kıtlıktan çıkmış gibi loot yapıyorsun abi.
Ben M dört arıyorum ama ya. Lot yapmıyorum ki. Sen neredesin diyorsun?
Yapmıyor mu?
Aynı yerdeyiz oğlum. Alana mı girdin sanki?
Alan geliyor.
E gelsin. Çantam var. Koruyucu. Alandan koruyucu.
Benim yok.
E tamam. Araba bulmamız lazım. O alan niye bu kadar hızlı gitti peki?
Şuranın garajındaki araba gerçek miydi acaba?
Bilmiyorum da acilen araba bulmamız lazım. Acilen. Şu araba gerçek mi lan? Değilmiş. Geliyor. Aa. Nereden buldun lan?
Biz yaparız hocam.
<laughs> B'de mi bu?
Şey bu. Tok.
Ha. Benzini B'de. Sağdan git. Bak çizgi çiziyorum sana. Şuraya doğru git. Ne bileyim. Şehir içine girmeden şöyle dağdan tepeden bir yerlere gidelim işte.
Yeni alana gideyim ya.
Onu diyorum işte, alana git. Bu oyun nerede biter? Tahminime göre ortada bir yerde bitecek. Yungun. Aha. Dur dur dur. Dur, arabadan indim. Dur. Yanlışlıkla.
Bindin mi?
Ha bindim. Allah. Kerem bak şu sağdaki eve git.
Buraya bir girişimiz olsun ya.
Orada durak. Ha?
Yo yo ben buraya gireceğim.
Holo, holo lazım bana.
Araba var ha.
Tamam.
Şuraya gittiler bence.
Ses var hala.
Elinde bir sprey atayım lan. Tek başına adam zaten.
Ay işte bu.
M dört mü buldun lan? Doğruyu söyle.
M dördüm zaten var da Kar doksan sekiz buldum.
Ha. Ha. Peki M dördü bana.
Senin ne silahın ne diğer?
Beril. Beril'le mini.
At beril at tam.
Atayım mı? Sen var ya adamın dibisin. Ah mermi. Sen var ya adamın dibisin.
Sabah beri bunun için dolanıyorsun etrafta abi, ne yapayım?
dört x'ini niye bıraktın lan?
Kar doksan sekizimi bulmuşum. Var bende.
Ha. Aa, M dörtte şimdi.
Şimdi alana koşalım abi. yirmi sekiz kişi var. Solumuzda birileri savaşıyor. Ha, önümüzde de adam var ha.
Ha.
Bak, susturucu sıkıyor. Bu yakın bayağı. Ha, nerede?
Şu, sende ne var ya?
Şu labutu görsem var ya beynini alacağım da.
Evin içinde o ya. Gel yavaştan gidelim.
Ses de vermemek lazım ama.
Koşma koşma koşma. Bence şu evin içinde sıkıyor.
İhtimali var da.
Evet evet.
Doğru.
Gel bak şu aşağıdaki cam.
Bu evin çıkışına pusalım abi.
Şu aşağıdaki cam kırık. Oradan gideyim.
Bence girme.
Ben bunu gebertirim.
Oradan her türlü çıkacak. Bekle, sabırlı ol. Tamam, gebertirim diyorsan oyna.
Ama yanımda olman lazım. Dibimde ol.
Dibinde olamam. Yani sabırlı oynarsak zaten öldüreceğiz bunu.
O zaman girmemin manası yok.
Girme. O yüzden diyor mu girme diye. Kime sıkıyor ya?
Kırık camı gördüm.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Helal.
Adam arkasına bile bakmadı.
Tek mi?
Tek.
Adam var.
Kime sıkıyorsun lan? Buradan sıkıyorlar.
Ölüyorum. Beril bok gibi silah.
Düşürdüm. Düşürdüm.
Helal. Direkt.
Hadi. Bastım canı. Sen düştün mü? Düşme. Geliyorum.
Yok yok düşmedim.
Düşme, geliyorum. Onun arkadaşı burada bir yerde.
Arkadaşı dümdüz koşuyor bunun ya.
Koşuyor mu? Tamam geliyorum.
Kayıp. Kayıp aranıyor şu an ya. Beril harbi bok gibi silah ya.
Boşuna M dört aramadım. <laughs> Kime sıkıyorsun?
Adam karşıda bak gidiyor. Şurada.
Aha helal lan. Helal. Gel karşıya geçmemiz lazım artık.
İndi de.
on saniye var.
Solumuzda adamlar olabilir ya. Ben şu indirdiğimin lootuna gidip bakmam lazım. Ne silahı var diye.
Bak bakayım. Aca varmış ya. Bir şey yok.
Aa, ölüyorum.
Ha. Kaç lan arkasına kaç kaç.
Cam bas.
Diyorum. Pek hırrı yedi biraz da.
Yürü yürü yürü.
Abi satma.
Nerede olduğunu gördün değil mi?
Gördüm.
Oo yedim.
Gir gir, bize bakmıyorken alana gir.
İnşallah ölmem, yetişirim.
Şey zırh kırıldı kırılacak.
Benim de kırk sekiz canım var. Gitti mi o gerizekalı?
Alan yine önümüzde abi. Şu önümüze gidelim ya. Gel gel. Onu vurmayı oynamamız lazım.
Tamam geliyor.
Sağlı gidiyorum. Smoke atılmış buraya. Adam önümde. Düştü bir.
Gene sıkıyor.
Yandayım abi. Biri düştü. Ölme.
Cam basıyorum.
Ya abi bunlar ne boktan silahlar bunlar ya. Pikle vur abi.
Bomba attı ama. Nereden ya?
Abi adam apaçık ya. Helal. Öldü değil mi?
Öldü.
Sen-
Hadi.
Kişi var.
Alan daralıyor. Cam bas.
Bir
Yürü. Durmaman lazım Kerem. Çok vuruyor.
tane medkitim var da.
Ben geçtim de sen gittin galiba. Durduğun için. Yetiştin mi?
Koşuyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Can basarak geliyorum ya. Bir şey olmaz herhalde de.
İnşallah.
Basmam lazım.
Hadi.
Basarsam yaşarım.
Hadi.
Tam çıktım.
Tamam gel yanıma gel.
Bekle abi.
Ya da kal bir yerde bilmiyorum.
Boost mus basayım.
Kal bir yerde boş ver. Gelme.
Silah çok kötü ya. Tamam, iyiyim şu an.
Tamam.
Adam gördüm abi.
Nerede? İşaretleyebiliyor musun?
O da beni görmüş olabilir. Şu tarafta bir yerde. Bana doğru geliyor olma şansı var. Loot alıyor.
Yanına geliyorum. Gördüm, drop'un orada, drop'un orada.
Biliyorum ya.
Düştüm ya. Başka yerden vuruyor çünkü şuradan. Kahretsin ya. Aldı mı drop'unu? Ne yapıyor ya?
Ha, altta battım yanlışlıkla.
Helal lan. Helal. Git al ondaki loot'u şimdi. Adamdadır o loot. Cam basayım değil mi?
Tamam, adamdadır da ben cam basıyorum abi.
Onu sonra fark ettim. Helal lan. Gir içeri gir. Sağdaydı muhtemelen. Bu arada dikkat et de. Ağaca falan gir yani. Beş kişi. Senden başka dört kişi var. Helal olsun lan.
Savaşmasını beklemem lazım benim.
Evet. Bence herkes tek bu arada.
Kesin tek değildir ya.
dört x sprey diyorsun ha.
Allah kahretsin, reload ya.
Ama yere yattığın için helal.
Çok vurdum mala ya. Ölmesi lazım.
Evet. Ölmedi ama.